Özellikle scooter kullanıcılarının en çok rahatsız olduğu şu ayak pedlerinin kirlenmesi, şuradaki depo üstünün kirlenmesi, buraların çizilmesi ve yaz aylarında güneşte kaldığından dolayı renk solmasına bir çözümle geldim. Garagebulls'ın plastik yenileyici bu ürünü motosikletinizdeki tüm plastik, tampon, döşeme, kauçuk gibi yerleri U V ışınlarına, neme, suya, toza, çamura karşı koruma sağlıyor. Ayrıca hidrofobik seramik etkisiyle de renk solmalarının önüne geçiyor. Çizilmelere karşı da direnç göstererek deformasyon oluşmasını engelliyor ki uygulama yapmadan önce uygulama yüzeyini güzelce temizleyip kuruluyoruz. Ürün daha güzel yapışıp daha uzun süre kalabilsin. Uygulama yapmak için içinden çıkan süngere yaklaşık on damla kadar damlatıyoruz. Ve şu şekilde çizgisel olarak bu şekilde sürüp güzelce yediriyoruz. on dakika bekledikten sonra da mikrofiber bez ile güzelce siliyoruz. Şimdi uygulamamızı bitirdik. Şöyle aradaki farkı göstermek için bandı kaldırıyorum. Şöyle farkı görebilirsiniz. yirmi dört saat sonra da şimdi su testini yapalım. Gördüğünüz gibi su tutmuyor hiçbir şekilde. Gayet başarılı.